Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler dileklerimle bugünkü videoya başlıyoruz. Görmüş olduğunuz bu kare farklı ve güzel motif. Yani buna biraz da farklılık katan şuradaki e, normal bir köşe modunda ilerlememesi ve şuradaki güzel büyük boşluk ve kenarındaki fırfırlar diye düşünüyorum. Benim ilgimi çekti, güzel geldi. O yüzden sizinle de bugün bunu paylaşacağız. Yine aynı renkle örmeyi düşünüyorum. Ekranda daha iyi görüneceği için. Arkadaşlar hemen ipimi hazırlıyorum. Biliyorsunuz ben parmağıma biraz fazla ip sarmayı seviyorum. O yüzden biraz zaman alıyor olabilir. iki buçuk milim tığ kullanıyorum ve makasım var. Şu an için farklı bir şeye de ihtiyacım yok. Başlıyoruz arkadaşlar. Hemen ipimi sabitliyorum ve buraya zincir çekmeye başlıyorum. yedi tane zincir çekiyorum arkadaşlar. iki, dört, altı, evet yedi tane zincirimi çektim. İlk zincirimin içerisine, başlangıç yerinin içerisine, çok inatçı çıktı, giremiyoruz. Evet. Kaydırma yapıyorum ve halkamı oluşturdum. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum ve bu halkanın içerisine otuz tane trabzan yapıyorum. Yer kalmadığı zaman elinizle sıkılayın halkanızı arkadaşlar. Buraya otuz tane e, trabzanı sığdırmamız gerekiyor. Şöyle elinizle alanı büyütün. iki, dört, altı, sekiz, on. Şu an on olmuş benim. Bakın daha on beş oldu. O yüzden biraz daha daraltıyorum burayı. Şöyle biraz küçültüp kamerayı yaklaştırayım. on beşteyim arkadaşlar. Biraz sıkışık gibi duracak. Sonra üst tarafını yapınca düzelecek. O yüzden panik yok. Hani çok fazla oldu bu halkanın içine diye düşünmeyin. Tabi halkanızı daha büyük de zinciri daha fazla da çekebilirsiniz. İpinizin durumuna göre. Bir daha sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, şu sıkıştı şurası. yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Zincirle birlikte otuz. Kaydırma yaptım arkadaşlar. Başlangıcımızı yapmış olduk. Şimdi buradan şunları yapmaya başlayacağız. Bakın buradaki şekli vereceğiz. Şimdi burada dört, dört zincir çekiyorum. Tığ üstü alıyorum. Şimdi bu başlangıç yerimi saymadan bir, iki, iki tane atlıyorum. Üçüncünün içerisine trabzan yaptım. Yanına bir tane daha trabzan yaptım. Tekli trabzan yapıyoruz burada. bir, iki, üç, dört zincirimi yine çektim. bir, iki tane atlıyorum. Üçüncünün içerisine geliyorum. Yine dört zincir çekiyorum. bir, iki atlıyorum. Üçüncünün içerisine geliyorum. Yine yan yana iki trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincirimi çekiyorum. bir, iki atlıyorum. Üçüncünün içerisine sık iğne yapıyorum. dört zincir çekiyorum. bir, iki atlıyorum. Üçüncünün içerisine yan yana iki tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde ilerliyoruz. Temelini kuruyoruz modelin. Şöyle dört zincirimi çekiyorum ve şuradaki başlangıç noktasının hemen yanına kaydırma yapıyorum. Şimdi şurayı tamamladık. Bakın şu kısmı tamamladık. İkişer trabzan ve bağlantı yerine. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi bir üst sıraya çıkacağız arkadaşlar. Bakın burada sık iğne ileydi. Burada trabzanla çıkacağız. Üst sıraya çıkıp şu kısımları yapacağız. Şurayı yapacağız. Yani ikiyi de artışlarla altıya çıkaracağız. Hemen bir, iki, üç zincir çektim. Bu üç zincir aslında yukarı çıkış trabzanım demek. Bir de buraya bağlantı yapmam gerektiği için bir üç zincirde ya da iki zincirde orada çekiyorum. Hemen buraya bakın şu iki trabzanın önüne, önündeki boşluğa iki tane daha trabzan yaptım. Şimdi o iki trabzan üzerine yapıyorum. Birer tane. dört oldu. Şimdi şuradaki sondaki boşluğa iki tane artış yapıyorum. altı oldu. iki idi. iki önden artış, iki arkadan altıya çıkardım. Şimdi burada üç zincirimi çekiyorum. Tığ üstü aldım. Şuradaki sık iğne yaptığım bağlantı yerine bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincirimi çekiyorum. Şurada aynı işlemi tekrarlıyorum arkadaşlar. iki tane trabzan yapıyorum.
iki trabzan üzerine aynen devam ediyorum. dört oldu. iki tane de daha ekstra trabzan yapıyorum, artış yapıyorum. altı oldu. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Yine buraya bağlantı yerine geldim. Bir trabzan yaptım. Yine üç zincir çektim. Yine aynı şekilde. Yine artışlarımı yapıyorum. Buralar aynı ilerliyoruz arkadaşlar. Çok e, büyük bir model değil. Yine bitişte ölçüsünü veririm ben size. E, ama bir araya geldiğinde de güzel cici duran bir model. Devam ediyorum. Sıra sonuna geliyoruz zaten arkadaşlar. Artışımı yapıyorum hemen. bir, iki, üç zincirimi çekiyorum. Başlangıç yerine hemen şey şöyle üç zincirimi çekiyorum. Şurada yukarı buradan çıkmıştık ya, başlangıç yerine geldik. Şurada üç tane var. Burada da üç tane var. Yani şu üçün bitişindeki ilk yere hemen ne yapıyorum? Bağlantımı yapıyorum. Yani kaydırma yapıyorum. Şimdi bir, iki, üç zincirimi çektim. Yukarı çıkmak için yapıyorum bunu. Bakın şu an kare formatında değil. Birazdan şekil alacak. Şu an biz nereyi yapıyoruz? Bakın şuradan yukarı çıkmıştık. Şimdi ikinci çıkışımızı yapıp burayı yapacağız. Şimdi hemen üç zincir çektim. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Toplamda yedi zincir çektim. Bu üç tanesi yukarı çıkış için trabzan ölçüsü. Şimdi yine artış yapıyorum arkadaşlar. iki tane artırdım. Devam ediyorum. Toplam sayıyı vereceğim şimdi size. üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, artış yapıyoruz. dokuz ve on. iki önden iki arkadan artış. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yine aynı trabzan üzerine batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Yine buradan boşluğa artışımızı yapıyoruz ve trabzanların üzerine batarak yine sayımızı artışlarla birlikte ona tamamlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ilerliyorum. Yine on oldu. dört zincirimi yine çekiyorum. Yine aynı şekilde burayı tamamladım. Yine artışımı yapıyorum.
Yavaş yavaş kare şeklini alıyor. on tane trabzanımı yapıyorum. Şimdi artışımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Yine trabzanın üzerine battım. Yine dört zincir ve yine artışımızı yapıyoruz. Toplamda arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sıradan oluşuyor. Çok büyük bir motif değil ama öyle aşırı küçük olanlar da var. Onlardan da değil. Evet, artışımı yaptım. Şimdi dört zincir çekip başlangıç noktama şuraya bağlantımı yapıyorum. Yani şuradan sayıyorum. bir, iki, üç. Üçüncünün tepe noktasına bağlantımı yaptım. Şimdi bakın şu kısma geldik. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar orta kısmına geldim ama benim burada değil de şurada olmam gerekiyordu. Çünkü model şurada bakın zincirle kocaman bir halkayla devam edecek. Sonradan fark ettim, ben şurada zincirden başlangıç yaptım. Burada da aslında bir yönden de iyi olmuş oldu. Böyle bir hatayla karşılaşırsanız ne yapacaksınız? Birinci çözüm söküp yeniden yapmak. Bu insanı zorluğa iten bir şey. İkinci çözüm buradan zincirle şuraya doğru transfer olacağız. Şimdi normalde ben şuradan bakın iki trabzanla devam etmişiz ya, ben burada başlamışım. Böyle devam edip burada bitmişim. Çok hiç de anlaşılmıyor hatta bağlantı yeri. Bunu bir sonraki modelinizde bunu deneyin. Bunu da söylemiş olayım. Ama şimdi ben bunu sökmek istemiyorum. Ne yapacağım o zaman? Ya direkt buradan şöyle e, ipinizi geniş tutarak şöyle geniş tutarak şöyle bir halka yaparsınız arkadaşlar. Ve şuraya gelirsiniz ve buradan zincirle devam edersiniz ki bu da anlaşılmıyor şu an gördüğünüz gibi. Ya da e, tamamen sık iğneyle doldurursunuz. O daha belirgin olur. Bence onu denemeyin. Bu, bu şekliyle iyi. Şimdi ben buraya geldim. Bir daha göstereyim ne yaptığımı. Bakın ipimi şurada sabitledim ya. İpimi biraz geniş tuttum. Sadece gelip şöyle bir kaydırma yaptım. Ve buraya zincir çektim. Sadece zincirim biraz kalın gözükmüş oldu. Tek bir şey bu. üç zincir çektim. Şimdi şurayı yapıyoruz. Bakın. Şuradaki artış iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört tane olacak. Şu arada da uzun trab-, e, zincir çekeceğiz. Şimdi ben artışımı yapıyorum. iki oldu. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. on dört tane trabzanımı yaptım. Şimdi burada modeldeki farklılığı oluşturan zaten şuradaki oval görüntü. O yüzden ona uygun zincir çekeceğiz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir çektim. Tığ üstü aldım. Hemen şu karşıdaki trabzanların önüne artış yapıyorum. iki tane ve burada trabzan yapmaya devam ediyorum. on dört tane olacaktı hatırlayın. Burada trabzanlarımızı yaparak ilerliyoruz. Daha uzun dursun isterseniz daha fazla on dört tane de zincir çekebilirsiniz ama çok fazla uzun olduğunda da birleştirme kısmında farklılıklar oluşur. O yüzden on iki, on iki, on üç tane ideal diye düşünüyorum. Bakın şimdi yine geldim. Yine on iki tane zincir çekiyorum. Yine tığ üstü alıp şu karşı tarafa bağlantısını yapıyorum. Bakın köşelerimizi oluşturduk. Evet. Burayı da tamamlıyoruz. İki tane artımızı da yapıyoruz. Yine on iki zincirimizi çekiyoruz. Yine aynı şekilde. Buraya, bu sırayı bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Şimdi tekrar on iki zincir çekeceğiz arkadaşlar ve şuradaki bağlantı yerimize devam edeceğiz. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi burada, burada şöyle hemen şuradaki ilk başlangıç yerime şöyle bir kaydırma yapayım. Ve üç zincir çektim. Şimdi bunların hepsinin üzerine trabzan sırası olacak arkadaşlar. Bu komple trabzanla dolduracağız. Şimdi sayıyı verebilmem için şurayı, çünkü yarısından başladığım için bunun bitişine kadar geleyim bir. Şu on iki zincir çektiğimiz yere kaç tane dolgu yapmamız gerekiyor onu söyleyeceğim.
Normal buradaki trabzanların her birinin üzerine şu an yaparak ilerliyorum. Burada sayıda bir değişiklik yok. Aynen sayısı devam ediyor. Şimdi boşluğa geldim. Bakalım boşlukta ne kadar yapmışız? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmiye yakın doldurmuşuz arkadaşlar. Hemen başlıyoruz. Boşluğun içerisine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. on sekiz tane doldurduk arkadaşlar. Şimdi normal şekilde buradaki sayıya göre devam ediyorum. Trabzanların üzerine. Burayı fazla doldurmamızın sebebi normalde kaç zincir çektiysek her bir zincir için bir trabzan yapılır. Ama buranın böyle bombeli gözükmesi gerekiyor. Tam dolgun bir şekilde gözükmesi gerekiyor ki model ortaya çıksın. O yüzden fazla dolduruyoruz arkadaşlar. Normal düz e, düz ilerleyen kısımda bir zincir çektiysek üstüne bir trabzan yaparız. Ama burası öyle değil. Köşe görüntüsünü de orası verecek zaten. O yüzden dediğim gibi on sekiz tane trabzan yapıyoruz köşelerde. Burası bu şekilde ilerleyecek. Evet, yine köşeye geldik. Yine buraya on sekiz tane trabzan yapacağız. Sayıya dikkat edersek güzel olur. Çünkü üzerine pimpirik yaparken e, aynı sayıda olması önemli. Bu şekilde bakın bombeli görüntüsünü vermiş olduk. Şimdi yine trabzanların üzerine trabzan yaparak ilerliyoruz. Evet. Son sıraya geçmemize az kaldı. Gördüğünüz gibi modelin bir zorluğu yok.
Bol bol trabzan yapıyoruz. Yine bir köşeye geldim. Yine on sekiz tane trabzanımı yapacağım. Bitireyim geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başlangıç yerine geldik. Hemen buraya bir kaydırma yapıyoruz ve şöyle elimizle bir düzeltelim. Bakın çok tatlı duruyor. Ama asıl güzelliğini şu pimpirikler verecek şimdi. Şimdi bunları nasıl yaptığımızı göstereyim. Buraya dikkat edin lütfen. Çünkü tek kere de gidecek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı, yedi tane zincir çekiyoruz. Buradan geriye doğru sayıp dördüncünün içerisine, bakın dördüncünün içerisine geliyorum. Şöyle bir kaydırma yapıyorum. Sonra tekrar üç zincir çekiyorum. Buradan bir iki tane atlayıp üçüncünün içerisine sık iğne yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekiyorum. Geriden sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beşincinin içerisine şöyle bir kaydırma yaptım. üç zincir çektim. bir, iki, üçüncünün içerisine böyle bir sık iğne yaptım. Yine yedi zincir çekiyorum. Şurası bol geldiyse ki bence ideal. altıya da indirebilirsiniz. O zaman da dördüncünün içerisine yaparsınız. Bakın iki, dört, altı, yedi. Geliyorum beşincinin içerisine kaydırma yaptım. iki ya da üç zincir çekiyorsunuz. iki tane atlayıp üçüncünün içerisine. Aralarda boşluk iki tane e, trabzan olacak arkadaşlar. Bu şekilde bunu ilerliyoruz. Kaydırma yapıyoruz. Bakın pimpirik oluşturuyoruz. iki zincir çektim ve iki tane atladım. Bu şekilde. Yine aynı şekilde. Bir şeyden sonra gözünüz alışıyor zaten. Saymadan bile yapabiliyorsunuz. Pimpiriklerin kaçıncı zincirine batacağınızı. Bakın şu şekilde oluştu. Sayınız belliydi zaten. Şuralarda kaç zincir çektiğiniz belli. Burada kaç trabzan olduğu belli. Dolayısıyla her tarafın ölçüsü aynı olacaktır. İki tane atladım. Yine üçüncüye geldim. Bu sırayı komple böyle ilerleyeceğiz. Peki bunların bağlantısını yapmak istersek nasıl yapacak, yapacağız? O da tabii ki aklınıza gelebilecek bir soru. Bence de cevaplanması gereken bir soru. Şimdi hemen şunu yapayım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şuraya gelince göstereceğim arkadaşlar. Çünkü bağlantısını şöyle yapacağız. Bunların şu pimpirik kısımlarından, yani şu tepe noktasından değil de şuradakinden şöyle bakın. Şimdi burada şu trabzanın tam hizası ya, şuradakinden şu e, bir tane. Şimdi buradan şöyle yapalım bak. on sekiz tane vardı ya. Kaç tanesi bu on sekiz trabzana denk geliyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı tanesi. üç tane de iki tane de bir yapıyoruz ya. altı tanesi denk geliyor. Dolayısıyla en tepedeki iki taneyi yapmadığımızı düşünürseniz şuradaki iki taneyle başlayacağız bağlamaya. Hemen şurayı bir yapayım. Aynı ölçüye bir gelsin. Bağlantıyı da göstermiş olayım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi bakayım denk olsun. Şuradan bağlantı yaparsak daha muntazam olacak. Şimdi bir, iki, üç, dört. beşinci de bağlantıyı yapacağım. Şunu söküyorum. Arkadaşlar burada yedi zincir çekiyorduk ya. Şimdi bu yedi zincirin dört zincirini çekiyorum. Şimdi bunu alıyorum. Bakın şuradan bir, iki, üç, dört. Bu dördüncü. Buradan ben de sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Bu beşinci. Şimdi dört tane atladım. Beşincinin içerisine geldim. Şuradaki pimpiriğin içerisi iç kısmına şöyle bir sık iğne yapıyorum. üç zincir çekiyorum. Şuradan bir, iki atlıyorum. Üçüncüye bağlantı yapıyorum. Şimdi tekrar dört zincir çekiyorum. Şuradaki pimpiriğin içerisine geliyorum. Bağlantımı yapıyorum. Şöyle aynı pimpirik görüntüsünü vermek için iki zincirle şöyle bir birleştiriyorum. Tekrar iki zincir çekip iki tane atlayıp üçüncünün içerisine bağlantımı yapıyorum. dört zincirimi çektim. Yine pimpiriğin içerisine geliyorum. Şöyle bir bağlantı yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Bakın bağlantı görüntüsünü şuradaki pimpirikle birleşmiş gibi göstermek için şunun içerisine birleştiriyorum. iki zincir çekip bir iki atlıyorum. Üçüncünün içerisine geliyorum. Yine dört zincir çekiyorum. Şuradaki hemen bağlantının içerisine giriyorum. iki zincir çekiyorum. Geniş bir şekilde bakın geniş bir açıyla şöyle bağlantılı yapıyorum. iki üç zincir çekiyorum. bir iki tane atlayıp üçüncünün içerisine geliyorum.
Şöyle bir göstereyim nasıl olduğunu. Bakın bağlantıları oldu. Bu size uzun geldiyse, daha kısa olsun isterseniz şurada ben dört çektim ya bağlantı sırasında. Bunu ikiye indirebilir, üçe indirebilirsiniz. Bu şekilde bunlar bağlantı yapılarak böyle ilerleyecek. Ama sanki şuna göre bir tık uzun oldu gibi değil mi bunlar? O zaman bunu kısaltalım arkadaşlar. Şöyle çok sevmediğim bir şey yapayım. Sökerek yapayım. Şimdi şurada dört zincir çektim ya ben. Bunu ikiye indireyim. Bakıyorum hemen. bir, iki. iki zincirle ilerledim. Şimdi hemen geliyorum şuradaki bağlantı yerine. Tersliğine düzlüğüne dikkat edelim arkadaşlar. Hemen şuradan bağlantısını yaptım. İki zincirimi çektim. iki tane atlayıp alttaki bağlantımı yaptım. İki zincir çektim. Hemen sıradakine bakın, tersleri birbirine bakacak. Sıradakine geldim. Yine iki zincir çektim. Şöyle tutuyorum. Şöyle geriye ters batış yapıyorum. İki zincir çektim. iki tane atladım. Bir sonrakine. Yine iki zincir çektim. Tepe noktasındaki pimpiriğin içerisine battım. Yine iki zincir çektim. Bakın geriye doğru batıyorum. Şuranın içerisine boşluğa batıyorum. Yine iki zincir çekip üç tane atlayıp ilerliyorum. Yani bakalım şimdi böyle nasıl oldu bir öncekine göre. Yani değişiklik yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani yazılı kural değildir bu. Hemen buraya geçtim. Şimdi bakalım nasıl durdu. Evet. Böyle daha iyi oldu. Çünkü buranın büyüklüğüyle simetrik olarak uyumlu olması isteğimiz. Bu şekilde ilerleyip bağlantısı yapılabiliyor. Ben de bunu bu şekilde ilerleyeyim arkadaşlar biraz daha. Başa kadar geleyim. Yani şuraya kadar geleceğiz arkadaşlar. Şimdi yine söylüyorum bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şurada iki, dört, altı tane var ya. İkisini bağlantısını yapıyoruz. İki tanesinde bağlantı yapılmayacak. Şu kalan iki de eğer bu tarafına bir motif yaparsanız oradan bağlantısı yapılacak. Yani şu iki tane pimpirik boşta kalacak. Buradan da iki tane boşta kalacak. O da ayrı bir görsellik oluşturmuş olacak. Bunu bu şekilde ilerleyeyim ben de. Ee, bitireyim geleyim. Arkadaşlar bağlantısını tamamladım. Gördüğünüz gibi gayet de güzel bir görüntüsü var. Ee, bu kısmı da aynen bu şekilde pimpiriklerimizi yaparak bitireceğiz. Siz bunu devam ettirmek istediğinizde buraya gelecek motif otomatikmen şu, bakın bu ve bunu bağlantı yapmıyorsunuz. Aynı şekilde burada da bu ikisi bağlantı olmuyor. Buradakilere bağlantı yapılacak. Buradakilere de bağlantı yapıldığında ikişer de buraya gelince burada da ayrı bir görsellik olacak. O da ona güzel bir hava katacak diye düşünüyorum. Ben bunu tamamlayayım ve bitişte görüşelim.
Arkadaşlar sıra sonuna geldim. Bakın normalde arada iki tane atlıyordum. Burada bir tane kalmış. Sorun değil. Hemen şunun bitimine, şu başlangıç kısmına şöyle kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum, hatta iki ve ipimi kesiyorum. Şimdi önce bu ipi gizleyelim. Şöyle elinizle şöyle aşağı doğru çekin. Şöyle trabzanların tepesindeki boşluklardan kaydırın. Sonra bir alt sıranın trabzan boşluklarına gelin. Böylece daha güzel gizlemiş olursunuz. Şimdi elimizle şöyle düzeltelim. Evet, gayet güzel bir model. Birleştirme kısmında göstermiş oldum arkadaşlar. Nasıl birleştireceğiz diye düşünmenize gerek kalmayacak. Bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Büyüklüğünü verecektim ben size, ölçüsünü. Hemen ölçüsünü vereyim. Şöyle on bir, on bir santim gayet orta büyüklükte ideal bir ölçü aslında. Eğer e, çok büyük bir şey örmeyi planlamıyorsanız, yani bundan bluzlar yapılabilir, kırlentler, battaniyeler, hangi ne için kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz lütfen yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, örgüyle kalın.